Manisa'da geleneksel lezzetler içinde önemli bir yer tutan ve sadece Ramazan ayında yapılan Gördes'e özgü gelin kız tatlısı bu Ramazan ayında da nişanlı kızlar için yapılmaya devam ediyor. Gördes esnafından helvacı Ahmet Uğur ve eşi Altınay Uğur tarafından yaşatılmaya devam eden gelenekte gelin kız tatlısı sadece Ramazan ayında yapılıyor. Tatlının yapımında un, şeker, yağ, su, maya ve nişasta kullanıldığını, yağda kızartılıp şurup içerisinde bir süre bekletildikten sonra servise hazır hale getirildiğini ifade eden Altınay Uğur, eşiyle birlikte kırk dokuz yıldan beri her Ramazan ayında bu geleneği yaşatmaya çalıştıklarını belirtti.
bin sekiz yüzlü yıllarda Hasan Basri Hazretleri tarafından, tarafından keşfedilen tatlımız bugünlere kadar, iki bin yirmi yılına kadar devam etmektedir. Bu tatlıyı kırk dokuzuncu yılını devam ediyoruz. Bu tatlıyı her Ramazan'da otuz gün Gördes halkına, Manisa'nın Gördes ilçesi olan Gördes halkına ikram etmekteyiz. Kayınvalidemden öğrendim. Onun ilk geliniyim. Ondan ilk el aldığım elemanım. Bugüne kadar da devam etmekteyiz.
Altınay Uğur, gelin kız tatlısının hikayesini de anlattı.
Ramazan otuz gün ama Ramazan'ın ilk haftası oğulları nişanlı olan aileler bizlere tepsisini getirir. Biz onlara gelin kız usulü görkemli, şahane bir tepsi sıra gelin kız yaparız onlara. Onlar gelin kız tatlılarını alırlar. Yanında akşam iftar vaktinde, e, tahinli pideleri, peynirli pideleri, kıymalı pideleri sepetlere konulur. Tatlılar tepsiyle alınır. Erkek tarafının ve gelin tarafının birinci derecede akrabaları olan kişilerle büyük, ihtişamlı bir iftar yemeği hazırlanır. Hep birlikte, dualar eşliğinde iftarlar açılır, yemekler yenir. Arkasından pideler, tatlılar, bunlar yenir. Sonra beyler yatsı namazına gider. Yatsı namazından çıktıktan sonra tekrar gene gelin kızın, e, evine toplanırlar. Aynı kişiler olarak. Bu durum teravih vakti bittikten sonra sahur vaktine kadar devam eder. İftardaki bulunan fertlerin tamamı sahur vaktinde de sahurlarını yapıp evlerine dönerler. Bu gelin görüşmesi, gelin kıza tatlı götürme merasimidir.
Yanında çalışan elemanlarını kendi kızları gibi gördüğünü ve geleneği aktarmaları için onları yetiştirdiğini kaydeden Uğur, istedikleri takdirde görevi elemanlarına devretmeye hazır olduğunu söyledi.
Ay güzel oluyor, elinize sağlık. Çok güzel oluyor kızlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?